Merhaba, bir deste seç tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu deste seç tarot açılımında doğru kişiyi hayatımıza nasıl çekebiliriz? Ee, nasıl birisi? Şöyle kısaca ve genel olarak bir bakacağız. Üç deste hazırladım. Zamansız bir zaman için hazırladım destelerimi. Dolayısıyla siz ne zaman izlerseniz o zamandan itibaren geçerli olacak. Bu noktada desteleri seçme kısmında e, videoyu durdurarak odaklanmaya çalışabilirsiniz. Herhangi bir desteğe çekilmiyorsanız, seçmek gelmiyorsa, kendinizi zorluyorsanız zorlamayın. Belki bu videoya iki ay sonra tıklayacaksınız tekrardan ve doğru zaman o zaman olacak belki de sizler için. Belki de hiç olmayacak bir kısmınız için, bu da mümkün. Dolayısıyla da dediğim gibi kendinizi zorlamayın. Gerçekten içinizden geçiyorsa vardır bir sebebi, içinde alacağınız bir mesaj vardır diyoruz. Evet, üç desteden bir tanesini seçtiyseniz okumaya başlayalım. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara kaldırıyorum. Ve ilk destemle okumaya başlıyorum. Hoş geldiniz öncelikle. Bu arada bu kez destelerin renklerini göstermemeye çalıştım. Kartların, üstteki kartların hepsi aynı renk olsun diye. Çünkü bununla alakalı yorumlar aldım. E, direkt rengi seçme, işte her zaman aynı rengi seçme gibi eğilimler oluyormuş sanırım. Dolayısıyla böyle bir tık daha iyi olabilir sizler için. Şunu bir alalım şuradan. Şöyle koyalım. Şimdi benim buradaki ilk hanedeki kartım asılan adam büyük arkana, yanında bir büyük arkanam daha var. Ee, asıl o doğru kişinin aslında ne kadar zaman kaldığı bir zaman. Bu, bu arada ben bunu sorarken şu şekilde niyet etmedim. Yani işte tam sekiz ay, iki yıl falan gibi bir zaman zarfından ziyade zaman aralığı, yani ne kadar kaldı, yakın mı uzak mı? Eskiden bir oyun oynardık işte, yaklaşırsan o tuttuğun objeye sıcak mı soğuk mu diye. Aynen bunu söylemesini, kodlamasını istedim aslında. Ve direkt asılan adam geldi burada. Asılan adam bize dur ve bekle diyen bir kart. Dolayısıyla yakın bir zamanda zaten doğru kişi arayışı veya da doğru kişiye odaklanmadan vazgeçmemiz gerekiyor. Çünkü büyük bir ihtimalle yakın zaman için başka planlarımız var. Başka planları var hayatın bize. Dolayısıyla da belki başka konularda evrileceğiz, dönüşeceğiz kendimizin en iyi versiyonuna olmadı, olma yolunda. Dolayısıyla dur der, bekle der kart. E, zaman kavramını sorduğum için yakın bir zaman değil, sorma, ona odaklanma diyor daha çok. Yani zamanını bile sorma aslında, odaklanma. Şimdi peki size tavsiye edilen ve de yap, e, halihazırda yaptığınız ve de bırakmanız gereken bir davranışı sordum burada. Yani hem yapmanız gereken ve de durmanız gereken. Yapmanız gereken kısmında gelen kart büyük arkandan araba kartı. Bizler için hem Yengeç Burcu temsilcisi hem Temmuz ayı temsilcisi.
Ve ipleri eline almayı, hayatına yön vermeyi gösteren bir kart. Bu arada seçimimi eskiden yana mı yapmalıyım, yeniden yana mı yapmalıyım sorularına da yeniden yana seçimini yapmalısın diyen bir kart. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Yani yeni mi eski mi sorularında bu kart geldiği zaman yeniden yana seçimimizi yapmayı söyler. Ve dedik hayatın iplerini eline alma. Şimdi zaten bizi asılan adam bir durdurmuştu doğru kişi konusunda. Bir bekle bakalım demişti. Neden? Çünkü bizim galiba kendi hayatımıza ilk önce bir yön vermemiz gerekiyor. Tıkanmış olabiliriz, durmuş olabiliriz, kararsız kalmış olabiliriz. İlk önce bizim kendimizi harekete geçirmemiz gerekiyor. Bu önemli. Burada cesur davranıyoruz tabii ki. Hemen yanında durdurmamız gereken konuda gelen kartımızda e, kupaların şövalyesi. Bizler için saraylı bir kart olduğu için yengeç, akrep ve balık burcu temsilcisi olabilir. Genel bir yorumdur. Hadi burçlarını geçelim, güneş burçlarını. Ancak bize neyi ifade ediyor? Bakın daha böyle romantik düşünme, romantik tavırlar içerisinde olma, çok fazla e, bu tarz aktivitelerin içinde bulunma. Atıyorum belirli programlar kullanma olabilir. İşte flörtleşme, birileriyle tanışma gibi. Bu arayışlardan ve bize bu şekilde gelen insanlardan bir tık uzak durmamız gerekiyormuş gibi şu aralar. Davetlerden, flörtlerden. Çünkü doğru insan şu an etrafımızda bir yerde değil. Bekliyor, var. Ama öncesinde yapmamız gereken şeyler var. Dolayısıyla şu an romantik bir arayışa hızlıca girmeye çalışırsanız büyük bir ihtimalle eleme yanılma yöntemi gibi bir şey yaşayacaksınız. Bu arada bunun genel bir yorum olduğunu lütfen unutmayalım. Kişisel bir yorum değil. Evet, şimdi bir de mesaj kartına bakalım. Ne der mesajda? Sonuçlara ulaşmak mümkün. Şimdi evet, sonuçlara ulaşılacak. Sonuçtan kastımız burada neydi bizim? Niyetteki, açılımdaki niyetimiz neydi? Doğru kişiye ulaşmaktı. Dolayısıyla doğru kişiye ulaşmak mümkün diyor mesaj kartı da zaten. Evet mümkün. Sadece bir süre bizi durdurup bekletecek hayat. Bir neden var. O, neden, o nedenden de bahsettik zaten. Ee, bakalım bir de doğru kişiyi bize hani e, tanımlaması gerekirse diye bir soru sordum. Gelen kartlarımız kupa dokuzlusuyla para sekizlisi. Şimdi kupa dokuzlusu söz konusu olduğunda özellikle mesleklerden bahsediyorsak bir kere kesinlikle istediği bir mesleği yapıyor bu kişi. Yani ya ben aslında şunu okumak istiyordum, bunu yapmak istiyordum ama şu mantıklı geldi ya da aile mesleği onu devam ettirdim gibi bir durum söz konusu değil. Kesinlikle gerçekten uzun süredir istediği ve bunu da yaptığı bir mesleği var. Yani atıyorum hep doktor olmak istemiş ve gerçekten de doktor zaten. Sonradan da bir pişmanlığını yaşamamış. Bunu örnek olarak verdim. Yanında para sekizlisi var. Para sekizlisi söz konusu olduğunda e, Daha böyle çıraklık, ustalık ilişkilerini falan görebiliyoruz. Dolayısıyla da belki usta yaptığı işin ustası olma yolunda ilerliyor olabilir. Ee, ekstra siz tanıştığınız zaman yan dal olarak bir şeyin çıraklığında ve acemiliğini yaşayacak falan olabilir. Bu da mümkün. Yani ekstra mesela e, evet bir işi var ama yanında e, belki de bir e, gitar kursu alıyor, Japonca öğreniyor falan gibi bir durum olması da mümkün olabilir bu noktada. Bunun yanı sıra e, bakalım, tabii kupa dokuzu söz konusu olduğunda e, güzellik sektörü falan da akla gelebilir. Bunu da gözden kaçırmayalım. Bir de şu da var, yani bizi kişiyi tanımladığı zaman e, bir tık tembellik huyunun olabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü kupa dokuzusunun uyarılarından bir tanesidir bu. Hafif bir tembellik verebilir insana, fazla sefa. Sanki kişinin maddi durumu, duygusal durumu oldukça yerindeymiş gibi. Dolayısıyla bir tık böyle keyfe keder yaşayan birisi de olabilir. E, tembellik de verebilir. Tabii bunlar genel yorumlar. Altını çiziyorum tekrardan. Bunun yanı sıra başka, e, bir kere zevkine düşkün birisi olması çok çok muhtemel bu kartı gördüğümüzde. Yani yemesini içmesini bilen, konforuna biraz düşkün birisi. Klasik bir aslan burcu tanımı yapabiliriz aslında bu noktada. Hemen yanında para sekizisi de var. Şimdi bizim için elementler de önemli. Su elementiyle para element, yani toprak elementi geldi burada. Dolayısıyla duygusal tarafı da olduğu gibi aynı zamanda kendinden emin, ne istediğini bilen, daha dünyanın fiziksel işte para gibi, meslek gibi durumlarına da hakim ve çok hayalperest davranmayan, yani ikisi tamamen hayaller ve mantığı eşit giden birisi diyebiliriz. Ee, ama bu burada olmayan elementlerden bir tanesi e, ateş. Çok fazla atak, çok hareketli birisi olmaması mümkün bu kişinin. Yani aşırı böyle plan, program, her güne farklı bir program yapıyor. Hep aktif bir hayattan ziyade bir tık daha e, ona nazaran durgun bir hayat ol, o, e, olması söz konusu olabilir bu noktada. Şimdi başka bir de mesaj kartımıza bakalım. Bu mesaj kartını bu arada ben şey için çektim, niyet ederek. Yani doğru kişiden size bir mesaj gelebilecek olsa, yani ona sorsak size şu an için ne mesaj gönderirdi diye. Işık konseyi gelmiş burada. İlahi organizasyon. Şimdi ilahi bir organizasyon olduğunu söylüyor size. Yani zaten e, gerçekten de doğru kişiyseniz birbirinizi bulacaksınız ki biz bundan bahsediyoruz zaten. O yüzden ilahi organizasyona, ilahi bir güce güven der kendisi aslında size bu noktada. Tabii ki onun yüksek bilinci. Ee, başka burada evet tarihler de önemli bu arada. Tarihleri söylemeden geçmeyelim. Şimdi burada gördüğümüz bir Temmuz ayı temsilcimiz var bizim. Hemen burada dokuz aylık bir süreç var. Aynı zamanda Eylül ayı temsilcisi de olabilir. dokuzuncu ayı temsil edebilir bize. Bunun yanı sıra sekiz yılı gösteren bir kartımız da var. Şimdi bunların da, bunlardan da ziyade şuraya da bir dönmek istiyorum. Burada iki tane su grubumuz var sizin tarafınızda. Şimdi çok fazla duygusal, çok fazla hayalperest e, ve bir tık da böyle kurban gibi davranıyor veya hissediyor olabiliriz yaşanan şeylerden dolayı. Ee, bizde eksik olan şey bir kere ateş elementi, cesaret, harekete geçme. İkincisi toprak elementi, kendinden emin olma. Ee, üçüncüsü hava elementi, bir tık da mantığını da aslında araya katma, mantığınla da, mantığına da söz hakkı verme. Ee, bunlar aslında belki de bu aralar bir tık daha eksik olan yanlarınız olabilir. Bunları bir, biraz daha güçlendirebiliriz bu noktada. Umarım faydalı bir açılım olmuştur sizler için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Evet, ikinci deste sahipleri hoş geldiniz videoya. Evet, bir büyük arkanayla açılışı yaptık burada. Şimdi dünya kartıyla açılış yaptık. Bu dünya kartının hanesi aslında şuydu. Ee, doğru kişiye ne kadar yakınsınız? Yani bir zaman faktörü olarak bunu böyle şey için sormadım ama yani direkt bana iki sene versin, işte Temmuz ayı versin gibiden ziyade hani sıcak mı soğuk mu oynardık, işte yakın, ne kadar yakınım. Ee, biraz daha bunu görmek amaçlı ve dünya kartı geldi. Şimdi birincisi dünya kartının numarası yirmi bir. Dolayısıyla bizim için iki bin yirmi bir yılını temsil ediyor olabilir bu bir. İkincisi dünya kartı. Ee, Büyük Arkana'nın son kartı. Joker'in ulaşmak istediği, o çıktığı yolculuk var ya hani, aslında ulaşmak istediği nokta zaten dünya kartı. Dolayısıyla her kişinin hazinesini temsil ediyor. Bir kısmınız için hali hazırda ulaştığınızı gösterebilir. Bunu unutmayalım. Yani hali hazırda doğru kişiyi tanıdığınızı, tanıştığınızda gösterebilir. Ee, bir kısmınız için de çok yakın olduğunuzu söyler kart. Ama işte dediğim gibi yani oldukça yakın aslında, uzansanız tutacaksınız diyebiliriz doğru kişi için. Şimdi yapmanız gereken ve yapmamanız gereken şeylere bir bakalım. Yapmanız gerekenler konusunda kral, e, değnek kralı geldi. Değnek kralı ateş temsilcisi. Yani koç, aslan ve yay burcu temsilcisi bizim için. Evet, bir kişiyi direkt temsil ediyor olabilir. Ama bunun yanı sıra bize hitaben geldiği zaman cesur olmamızı, atak olmamızı, kendimizi göstermekten veya da cesur davranmaktan, seçimlerimizi yapmaktan, kendimizi ifade etmekten, direkt konuşmaktan alıkoymamamızı söyler kart. Onu söyleyelim. Organizasyon yapın, organizasyonların içinde bulunun vesaire.
Girişken olabilirsiniz. Bunları yapın. Evet, okey. Yapmamız gereken kıs- kısmında da bir dönem kartı geldi. Para beşlisi. Para beşlisi zaten kısıtlı geçen bir dönemin kartı. Dolayısıyla burada kendinizi kısıtlayıp, izole edip e, bunlardan uzak durmanız gerekiyor. Yani kısacası aslında kendinizi kısıtlamamanız gerekiyor. E, böyle sanki kendinizi bir kısmınız belki de kendini cezalandırıyor da olabilir. İçten içe, travmatik olarak bilmiyorum. Ama kendinizi kısıtlamaktan vazgeçin. Organizasyonların içinde e, yer alın, e, katılın, kendinizi organize edin, bazı durumları cesur olun. Bir tık daha böyle ben bunu istiyorum deyip aslında onun, onun için harekete geçin. Bu sizin için iyi olacaktır doğru kişiye giden yolda. Peki mesaj kartı ne diyor? A new start is coming. Yeni bir başlangıç geliyor. Burada yeni ay var. Direkt yeni ay kartı zaten. Yepyeni bir başlangıç. Ee, yepyeni birisi belli ki. E, tamam. E, bu arada eğer ki hali hazırda e, diyelim ki bu doğru kişiyle tanıştıysanız şu dünya kartıyla, belki dedim bir ihtimal bir kısmınız tanışmış olabilir hali hazırda. Onunla yeni bir başlangıç olasılığını da bize söyleyebilir bu arada. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Şimdi bir de doğru kişinin özellikleri nelerdir diye şöyle bir göz atacak olursak neler varmış. Bir büyük arkanımız da burada var. Kupa üçlüsüyle adalet kartı geldi. Şimdi kupa üçlüsü söz konusu olduğunda güzellik sektörü, yeme içme sektörü, ondan sonra böyle kutlamalar, organizasyonlar, düğün organizasyonları gibi e, durumlar akla geliyor aslında. Hemen yanında da adalet kartı var. Adalet kartı söz konusu olduğu zaman da akla zaten direkt ilk gelen işte hukukla alakalı bir alanda çalışıyor olabilir. E, bunun yanı sıra ortaklık yapıyor olabilir, ortaklı çalışıyor olabilir. Ve yine akla gelen yedinci ev konusu olduğu için evlilik ve ev, evlilik organizatörlüğü, ev, evlilik organizasyonu gibi. Ve yine sanatsal konular da geliyor. Aslında san, hem sanat giriyor hem işin içine biraz da böyle mimar, mimarlık falan da giriyor. Güzel sanatlar okuması da çok çok mümkün. İşte iç mimarlık yapması falan gibi bu da mümkün olabilir. Ee, bunun yanı sıra şimdi aslında adalet kartının yanına bir dünya kartı gelseydi <clears throat> bizim için öğretmenliği gösterebilirdi bu noktada. Hatta çok emin olabilirdik iki kart yan yana düştüğü zaman. Evet, dünya kartımız çıktı, sizin tarafınızda çıktı. Yine de o yorumu söylemeden geçmek istemiyorum çünkü evet bir dünya kartımız var mı aslında açılımda var. Normalde biz yan yana düşmesini bekleriz. E, direkt bir öğretmenlik diyebilmemiz için ama bu yorumu da unutmayalım. Bunu da söyleyelim. Sonuçta genel bir açı, açılım olduğu için ben söyleme taraftarıyım bu noktada. Atladığım bir şey var mı acaba? Evet, tabii ki var. Şimdi Eylül ayı temsilcisi adalet kartı bizim için. Aynı zamanda terazi burcu temsilcisi. Bu da önemli. Bir de özellikle görselliği nasıl falan diye düşünürseniz Venüs etkisinde bir kart olduğu için oldukça güzel görünümlü bir kadın veya erkek olması mümkün. Ee, yani güzellik algınıza uygun birisi olması çok çok mümkün fiziksel konuşacak olursak. Ee, tabii kartların diğer bir anlamına gelecek olursak kupa üçlüsü eğlenmeyi seven sosyal bir insan olduğunu söyleyebiliriz.
Aynı zamanda dengeli. Yani uçlarda yaşayan birisi değil. Ben bu kişinin öfke kontrol problemi gibi böyle problemleri olduğunu, aşırılık, aşırılıkları olduğunu da zannetmiyorum açıkçası. Ee, bu arada tabii tarihlere bir daha geleceğim, hadi o zaman söyleyeyim onu. Peki o size bir mesaj yollamak isteseydi, yollayabilseydi ne olurdu bu mesaj bugünkü size? O ne olurdu diye bir kart seçtim. Star Mother geldi. How can you mother yourself? Kendine nasıl annelik yapabilirsin? Aslında bu kendinin ebeveyni olmak. Benim sevdiğim de bir şeydir bu bu arada. Çok da hani söylerim etrafımdaki insanlara bunu. Kendinizin en iyi ebeveyni olun. Çünkü bir noktada insan kendine eğitimi, eğitme ability'sine sahip, becerisine sahip. Yani evet, biz bir noktaya kadar kendi annemizden, babamızdan bir şeyleri, doğruları, yanlışları öğreniyoruz ama bir noktadan sonra artık bu yetkinliğe ulaşıyoruz. Kendi kendimiz karar verme, kendimiz zaten doğruyu yanlışı ayırt edebilme. Dolayısıyla da kendimizin ebeveyni olma da çok mümkün bu noktada. Ama iyi bir ebeveyn olma tabii ki. Yani siz mesela nasıl bir şey beklersiniz ailenizden? Yani kafanızdaki en iyi aile figürü nedir? Siz yanlış yaptığınızda dahi işte sen beceriksizsin, sen zaten hep böyle yapıyorsun, senden zaten bir şey olmaz gibi bu tarz sözleri mi duymak? Yoksa hayır, ben senin başarabileceğini biliyorum ki başaramazsan da hiç sorun değil. Çünkü başarı demek ne demek ki zaten? Benim için başarı demek senin e, bu konuda ne kadar kendini adadığını görmem ya da senin o gözündeki ışığı görmem bile benim için bir başarıydı. Senin yüzündeki gülümsemeydi vesaire gibi. Aslında daha böyle sportif, daha böyle hmm, e, sizin arkanızda duracak aslında sözler etmesi e, ebeveynlerinizin. Dolayısıyla burada kendinize annelik yapmak çok çok önemli bu noktada. E, kendinizin annesi olun diyor size ruh eşiniz, doğru kişi bu noktada. Yani kendinizi suçluyor olabilirsiniz. Sanki dedim ya, kendinizi kısıtlıyorsunuz. Yani cezalandırıyorsunuz. Hayır. Kendinizin annesi olabilseydiniz bir saniyeliğine bu videoyu izlerken durup şu anki halinize ya da şeye dönün ya, kendi çocukluğunuzu düşünün. O en tatlı zamanlar. Ne bileyim, kiminizin saçı kıvır kıvır, kiminizin gözleri masmavi, çakır çakır falan filan neyse. O halinize, şu anki halinize gitseniz ve annelik yapmak isteseniz nasıl davranırdınız, ne derdiniz? İşte bugünkü halinize de bu şekilde davranmanız gerekiyor. Ee, şimdi zaman kavramlarına gelelim bakalım. Dünya kartı için demiştik zaten yirmi bir numaralı kart bizim için iki bin yirmi biri temsil edebilir. Bunun dışında e, değnek beşlisi beş yıllık bir zamanı temsil edebilir bizlere. Bu arada halihazırda hayatınızda birisi varsa beşinci seneyi de temsil edebilir. Bu da mümkün, tamam mı? Yani direkt bugünden sonra beş olarak da algılamayın bunu. E, kupa üçlümüz vardı. üç aylık bir zamanı simgeler. Aynı zamanda üçüncü ay, yani direkt Mart ayına vurgu yapabilir ve yanında Eylül ayından bahsetmiştik zaten. Ay pardon, Eylül dedim ya. Ay çok affedersiniz. Az önce de Eylül dedim büyük ihtimalle ben. Ekim ayı temsilcisi. Çok pardon.
Ama belki de ağzımdan öyle çıktı. Hadi bu da bir kehanet olsun madem, Eylül olsun, bir ay daha önce olsun ama Ekim ayı temsilcisi kendisi. Peki umarım bu yorum sizlere yardımcı olmuştur. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Hoş geldiniz öncelikle üçüncü deste sahipleri. Şimdi kupa dokuzlusuyla açılışı yaptık. Şimdi bu kart benim için şu hane ne zaman, ruh eşi ne kadar yakın. Aslında ne zamandan kasıt işte tam olarak bana işte zaman söyle. Tam iki sene, bir sene falan gibi. Bu değil. Ne kadar yakınım ona. Şu evrende ona ne kadar yakınım, yakınlaşabildim. Ne kadar birbirimize koşabildik kısmıydı aslında. Ne kadar mesafe kaldı kısmıydı ama bize tam da aslında bir tarih belirten zaman geldi. Onu da söyleyeyim. Kupa dokuzlusu. Kupa dokuzlusu dokuz aylık bir zaman dilimini belirtir. dokuzuncu ay aynı zamanda Eylül ayı gibi. Dolayısıyla bize bir zaman verebilir bu noktada, evet. Ama bunun dışında da gerçekten de e, zaten hali hazırda burada hani e, duygusal doyuma ulaşmayı da gösteren bir kart olduğu için hali hazırda e, zaten bu kişiyi tanıyor, tanımış olabilirsiniz bir kısmınızda. Onu da söyleyeyim. Zaten hali hazırda bunun tadını çıkarıyor da olabilirsiniz. Bu da çok mümkün. Şimdi yapmanız ve yapmaktan vazgeçmeniz gereken iki şeyi sordum. Yaptığınız şey konusunda gelen kartım kılıç altılısı. Yani yapmanız gereken, pardon. Yer değiştirme, yeni alanlar keşfetme. Kılıç altılısında şey var. Bir korku var. Ee, bizim artık bir yerde biz istenmiyoruz. Bakın bunu illa şu anki ilişkiniz ya da bir ilişkiniz varsa flört falan bu, bu konuyla kıyaslamayın. Biz ne yapıyorsak şu anda hayat bizi sanki bir süredir, bakın dikkat edin, sanki şey yapıyor olabilir. Yapma bunu diyor. Ayağımıza böyle bir e, ne bileyim bir taş koyuyor vesaire. Takılıp düşüyoruz. Allah Allah neden oldu? Çünkü diyor ki ısrarla buradan gitmelisin. E niye gideyim? Gitmelisin. Yeni bir yere götüreceğim seni. Yeni bir yere iteceğim. Orada yaşamalısın. Şimdi bu manevi bir yolculuk da olabilir. Bu mümkün. Ama fiziksel bir tanış, taşınma da söz konusu olabilir. Yani bir yerden bir yere gitme ya da bu kişinin, doğru kişinin bir yerden bir yere gelmesi, yani sizin şehrinize gelmesi çok çok mümkün olabilir. Yani ruhsal bir yolculuktan, manevi bir yolculuktan ziyade e, fiziksel bir yolculuk ve taşınma, yer değiştirme olması da çok çok muhtemel. E, bırakmanız gereken şey ne? Kader çarkı. Kader çarkı da burada sanki şeyi bekliyoruz. Kader bizi itsin. Yani zaten itiyor ama çok fazla kadersel davranıyor olabiliriz bu noktada. Kaderim mi, kaderim mi, tam olarak kaderim mi, kaderimse olur, kaderimse olmaz falan gibi. Sanki E, bireysel kararlarımızdan feragat etmiş gibiyiz ve hayatımıza hiçbir şekilde yön vermiyoruz aslında gibi. Yani özellikle ruh eşi ve doğru kişi söz konusu olduğunda fazla kaderci davranıyor olabiliriz. Ya evet davranalım ama kendi seçimlerimizi yapmadan da kaderimize yürüyemeyiz işte. Böyle de bir nokta var. O seçimleri yapmadan kaderimize yaklaşamıyoruz. Lütfen bunu unutmayın. Ee, şimdi mesaj kartı çok önemli burada. Güçlü değişikliklere hazır ol diyor. Yani çok güçlü değişiklikler hayatımızda bizi bekliyor. Onu söyleyeyim. Yani tam arife, arifesindeyiz gibi sanki. Hayatımızda köklü ve güçlü değişiklikler olabilir. Bu eğer ki hala hazırda birisinden hoşlanıyorsak veya da bir flörtümüz varsa bununla alakalı gelişmeler olabilir ama dediğim gibi doğru kişiye doğru yönelen ve ka- o karşılaşmayla alakalı güçlü değişiklikler neticesinde sanki bu karşılaşma yaşanacakmış gibi görünüyor hayatımızda. Güçlü köklü değişiklikler. Dediğim gibi bir kısmınız için yer değiştirme olasılığı çok fazla veya da doğru kişinin yer değiştirip sizin şehrinize gelmesi çok çok mümkün bu noktada. Peki doğru kişi nasıl birisidir diye sorduğumda ne görüyoruz burada? Bir büyük arkanamız gelmiş. Kılıçası var. Bir de ay kartı var. Büyük arkanadan. Şimdi ay kartı bizler için hem balık burcu temsilcisi hem de Mart ayı temsilcisi. on ikinci ev temsilcisi kendisi. Bu bir. İkincisi kılıç asıyla açılışı yaptık. Ne anlama geliyor? Ee, bir kere erkek egemen bir işte çalışıyor olabilir kendisi. Ee, yani ne olabilir? Mesela işte otomotiv sektörü mesela. Evet, kadınlar da araba kullanıyor mu? Elbette kullanıyor, tartışmaya açık bir konu bile değil. Ama daha çok erkek sektörü olarak bilinir. Örnek vermek gerekirse ya da inşaat sektörü falan gibi. Ee, ama güzellik sektörü deyince de akla daha çok aslında kadınlar geliyor gibi örnekledim sadece bu noktada. Peki erkek egemen bir ya da erkeklere yönelik daha çok bir sektörde çalışıyor olması muhtemel. Bunun yanı sıra daha böyle fen bilimleriyle alakalı bir e, mesleği olabilir, e, meslek grubunda olabilir. E, şimdi burada yanında ay kartı da gündem olduğunda akla şu geliyor. Bir, kadınlara, kadınlara yönelik bir meslek bu sefer. Hop, hemen değiştirdi olayı. İki kart yan yana. İkincisi sanatsal. Bu kişi sanat sanatı meslek olarak yapmak zorunda değil ama sanatsal bir kişi olması muhtemel. Yani normal bir meslek yapıyordur. İşte ne bileyim polistir, örnek veriyorum. Ama aynı zamanda müzisyen tarafı da olabilir. Aynı zamanda bir ressam tarafı da olabilir. Ya da sanata özel bir ilgisi olabilir. Sanat, sanat tarihi gibi. Bu konularda özel kendini eğitmiş, geliştirmiş de olabilir. Özel bir ilgisi veya yeteneği olması mümkün. Ee, başka akla ne geliyor bu noktada? Hmm, şey çok mümkün. Yani kılıç asını gördüğümüz zaman askerlik çok çok mümkün. Ee, asker olması mümkün. Bunun yanı sıra hmm, daha teknolojik işlerde çalışıyor olması mümkün. Yani işte ne bileyim mühendislik, yazılım mühendisliği, teknoloji deyince akla, genetik vesaire bu tarz işlerde çalışıyor olması da çok mümkün. Hmm, başka akla gelen.
Aa, bu arada şey, tabii burada e, ay kartı söz konusu olduğunda akla direkt gelen kimya ve ilaç sektörü. Bunu atlamayalım. Neredeyse unutuyordum. Kimya ve ilaç sektörü de konuşabiliriz tabii ki bu noktada. Peki size bir mesaj gelecek olsaydı o kişiden nasıl bir mesaj gelirdi? Bugünkü halinize, bugünkü size. E, eşiği geçme kartı geldi aslında burada. Sanki e, geçiş ayini, e, sanki böyle hali hazırda geçmek üzeresiniz. Zaten hani dedim ya, çok eşiğindesiniz, çok arifesindesiniz güçlü değişimlerin. Gerçekten de öyle. O da size diyor ki geçmek üzeresin o eşiği. Bekle, sabret. Ee, bu güzel. Bir de şey, şimdi görüntüsü falan söz konusu olduğunda e, bir tık daha şimdi hem hava elementimiz var burada hem su elementimiz var. Kendisi bana çok kova erkeğini anımsattı ya da kova kadınını anımsattı. Neden? Çünkü kovalar hem spiritüel yanları güçlü hem de e, daha e, mantık yanları da ağır basan entelektüel kişiler. Yani hepsi bir arada kovalarda. Yani ne tamamen böyle olayları duygusal ve romantize eden kişiler tamamen, ne de işte sadece mantık gördüğümü bilirim, görmediğim şeyi hayatta inanmam, e, bana illaki kanıtlayın diyen birisi. İkisinden de var. Dolayısıyla bana çok böyle kova insanıymış gibi geldi aslında. E, bu genel bir yorum ama ben çekildiğim enerjiden bahsediyorum. Ama en azından bahsettiğim böyle bir kişi. Yani mantıklı davranan, evet, rasyonel birisi ama aynı zamanda daha böyle hayalperest ve hayallerini doyurduğu ya da sezgileriyle hareket ettiği, sezgilerine de güvendiği bir tarafı da var bu kişinin. Yani tamamen ne böyle mantık insanı ne de tamamen hayalperest, sürekli hayal kuran birisi de değil. Tam ortada aslında. Ee, bunun dışında görünüş olarak biraz sert bir mizacı olabilir kendisinin belki görüntü olarak. Bu mümkün. Bir de e, belki biraz e, işte dalgın e, birisi olması mümkün. Burada on ikinci ev kartı olduğu için gözlerinin renkli olması da mümkün açıkçası. Yani genel bir yorum, bu kişisel bir yorum değil ama işte söyle, söyleyelim, söylemeden geçmeyelim. Renkli gözleri olması da çok çok mümkün bu kişinin. Peki başka söylemediğimiz bir şey var mı? Tarihlere bir daha bir göz atalım. dokuzuncu ay dedik, Eylül ayı. Burada altı haftalık bir süreç var. Başka? Kader çarkı yirmi numaralı kart olduğu için, pardon on numaralı kart, on, onun kat, kat, katları gibi gidebiliriz ya da onuncu ay olarak düşünebiliriz. Bu arada kader çarkı aynı zamanda Satürn etkisinde bir kart. Onu söylemedim. Satürn etkisinde bir kart olduğu için de bizi genelde böyle disipline ediyor. Disipline olmamız gereken şeyler olabilir ve ısrarla bunlardan kaçıyor olabiliriz. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Bunun yanı sıra ne gördük burada? Kılıç ası var. Bir haftalık bir süreci temsil edebilir ve bize Mart ayı temsilcisi olabilir demiştik. Ee, ay kartı için. Umarım e, bu yorum, bu açılım sizler için güzel olmuştur, olumlu olmuştur ve mesajlar yerlerine ulaşmıştır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.